Yeşillikte güneşleniyor, keyif yapıyor. Fıstık. Bu fıstık benim baktığım, beslediğim değil. Bu yeni düşmüş. Dur. Bir şeyler buldu. Kuş kesiyor. Vay uyanık vay. Kuşa bak. Bak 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 bak. Dur bakalım, mama ikram ederim, yiyecek mi? Ama gidiyor. Gel gel gel. Gel. Fıstık. Şşt. Gel sana mama vereyim, gel. Gel. Gel sana mama vereyim. Dur mamayı şuraya dökelim. Gelir. Sinekliği açtığım gibi korktu. İkramda bulunalım. Gelir. İkramı herkes sever. Tabi beleşçiler hariç. Onlar daha çok sever tabii ki. İkramı beleşçiler daha çok sever. Ama yine de cömertlik her zaman iyidir, artıdır. Eksi değildir. Cömertliğimizi şu fıstığa da gösterelim. Fıstık, gel. Gel sana mama vereyim, gel. Dur şuraya dökelim, gelir. Dur bir dökelim. Aa, kelebek de gidiyor. Dökelim, gelir. Piş, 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 piş. Gel. Gel. Bir gelsin bakayım, bunu bir yesin, boşa gitmesin. Gel. Oo, benim kanka gelmiş. Fıstık. Zeytin, pardon. Düzeltiyorum, zeytin. Zeytin. Gel. Zeytin mi? Değil mi? Valla şüpheliyim. Zeytin mi değil mi bilmiyorum. Gel. Zeytin, zeytin, burnu tamam. Kırmızı. Zeytin. Gel eve. Gel eve hadi. Hadi gel. Gel. Gel hadi gel. Gel dostum gel. Umarım zeytinden korkmaz gelir diğer fıstık. Hadi gel zeytin. Gel.